Selamun aleyküm. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. İyi gördüm sizleri. Şimdi birkaç tane açıklamam olacak. Yılbaşına özel sınırlı sayıda kupa dağıtacağım. Tamam mı? Az sonra size trailerini de göstereceğim. Ve dağıtacağım kupa sınırlı sayıda olacak. 5 veya 10. Sadece YouTube'da bir abonelik isteyeceğim. Ve 7000 sadakat puanına kupa vereceğim kardeşim. 7000 puan. 25K'lık kupayı 7000 puana çektim. Onun için herkes kolaylıkla alabileceği bir hediye olacak ama biraz hızlı davranan tabii kazanır. Çünkü sınırlı sayıda tutacağım kupaları. Şimdi nasıl bir kupa diye merak ediyorsunuz. Ben ufak ona bir trailer yaptım. Müsaadenizle bir trailer'ı izleyelim.